Evet.
Evet.
Sinop Boyabat'tayız.
Amcamın kız, amcam ablam, amcamın kızı ablam, şu ağabeyim.
Emimin kızı Bekir, amcamın oğlu Bekir.
Emimin kızı Bekir mi?
<laughs> Amcamın oğlu Bekir.
Beynime yandı.
Sen de gelsene kız. Sen. Yanıma gel yanıma. Ölüsek ölüsek ben yanında dururum.
Ha, akıllı bir devam mı diyor? Akıllı bir devam.
Var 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 var. Götüreyim dur ben akıllı götüreyim.
Akıllı, vallahi bir akıllı bir de san, bir de diyor.
Akıllı bir de var oğlum var götüreyim.
Vallahi ben de gidemiyorum arkadaş.
Bir de sandın şarkısı.
Akıllı bir dedemi oynuyorum.
YouTube'a atacağız ama ona göre.
Bu sen indi mi çok canım? Ha, dur dur.
Akıllı bir de dedim, bir de
Vallahi bir de anam.
Ablam ne diyor ablam biliyor musun ablam?
<laughs> Akıllı bir de. <laughs> Allah Allah.
Ablam ne yazıyor? Ne yazmış?
Şöyle otur ya ya.
Üçü de birbirine benziyor diyor da.
Ne
Kral Boncuk.
<laughs> Üçü de birbirine benziyor diyor ablam.
diyor? Ha çek ha.
Ha şimdi bunu çeksene.
Tamam konuşun konuşun siz konuşun.
Çek. Ne konuşalım?
Anlat.
Vallahi da amcamın gelini, amcamın kızı.
Sadrettin dayı. Üçünü çek de at şimdi.
Bununla da.
Çekti mi yok?
Ne diyorsun? Boyabat'a geldin. Duygularını alalım. Nasılsın? İyi misin?
Evet.
İyi Allah'a şükürler olsun.
Saadettin abi. Sen de konuş. Sen de bir şeyler söyle.
Bak amcamın oğlu, Allah nasip ederse şöyle hayırlı bir kısmet varsa buna da bir kız şey arıyoruz böyle. El ayağı temiz.
Evet.
Eyvah.
Hani kız çektin mi?
Çekti tabii.
Çekip çekiyor.
Emekli. Oradan sana devireyim. Temiz bir insan.
Bırak biz böyle video falan atma şey.
Ya. Başka yabancı yerlere atmam da.
Bir yere atmıyorlar. Sen de Süleyman'a atacak.
Hı?
Süleyman'a.
Süleyman atacak.
Herkes izleyecek yalnız.
Ya.
İzlesinler.
Tabii.
Ya bırak ya.
Ya masraf etmişler vallahi billahi.
YouTube atma ya.
Kız YouTube atmıyor ki.
YouTube'a atıyor.
Evet.
Lan vallahi billahi sen insanı katil edersin.
Gerçek hatta bak.
<laughs> Niye ne oldu?
Vallahi der katil.
YouTube'a atacak yani. Atacak yani. Ben çekiyorum şu an.
Hayır sen böyle.
Evet dayı konuş.
YouTube'a çıkacağım.
Nasılsınız, iyi misin? <laughs>
Biz iyiyiz çok şükür.
Allah hayırlı versin. Murat'cığım ben. Süleyman Efendi ne iş yapıyor İstanbul'da?
Süleyman iyi, 112'ci. Adam reis.
Biliyor musun? Reis he.
Biz de geldik Yalmasay'ına kaleyi bekliyoruz.
Ya ben onun yanına gideceğim.
Süleyman yalnız kedi de gibi geziyor.
Bana bak, yanına gideceğim. Bak hanımı iyice bir muayene çıkar bak götüreceğim Süleyman'ın yanına.
O özel hastanede çalışmıyor ki.
Devlete gideceğiz. Özele gidelim.
Devlette de çalışmıyor.
Ne çalışıyor?
Ambulans da ambulans.
Ya ambulansta nokta var onun. Bir sabit hastanede değil.
Sabit hastanede.
Ya hastanede tanıdığı vardır.
Vadu olmasına vadu.
Aa evet, hastanede tanıdığı vardır.
Aynen.
Allah Allah.
Ama
Aynen aynen.
Evet, oraya götürüp bizi muayene ettiriyor gene. Öyle değil mi?
kabarta eskiyince, Bekir, kabarta eskiyince bir şey fayda
Eder, yardımcı olur.
Ya benim dizlerim bak, benim dizlerim var ya arkadaş, dizlerim gitmiyor.
etmiyor, etmiyor.
Ne yapayım? İzliyorum
Anası da yürüyemiyor, bir fayda yok Allah'tan çare.
Allah'tan, Cenab-ı Allah'tan bir şey yok ya.
Babasını düzelttin mi?
Tamam mı?
He?
Yeter mi bu kadar?
Babasını düzeltti.
Yok daha 7 dakika daha çekeceğiz.
Süleyman.
7 dakika daha mı çekecek?
Babasını düzelttin mi Süleyman?
Ne yapacağız o zaman?
Konuşacaksın.
Ne konuşacağım ha?
Oturacaksın yengemle televizyondan izleyeceksin.
Bırak bırak.
Ne diyor dedem diyor.
Şeker gibisin şeker.
Televizyon YouTube yok. Bekir'in de YouTube yok ki.
Telefonda vardı.
Sen.
Ha, telefonda bak.
YouTube var, ben telefonda YouTube var.
O da şeker gibi, sen de şeker.
Bundan hayır çıkmaz.
Aha.
Aha dur.
Bunu buradan yap.
Dur.
Niye çıkması?
Çıkmaz.
Teyzem bir tanedir.
Yasemin orada hep bakıyoruz biz.
Şeker gibidir şeker.
Yüzü dost kalbi düşman.
Senden hayır çıkıyor ya benden çıkmıyorsun. Senden çıksın da hayır.
Ha.
Yüzü dost kalbi düşman.
Sen hayır yapsan.
Niye?
Yoğun yumruk kadar çocuğa böyle vuruyormuş böyle. Bir göreydim beni cinnet geçirttirirdi vallahi.
Ya şeker gibi şeker.
Yok, yok.
Berkay'a vuruyormuş Berkay'a.
Sen bir dakika teyzemi seviyor musun sen?
Niye bak?
He?
Teyzemi seviyor mu?
Ben onu sevmiyorum ki.
Aha niye sevmiyor?
Yok, sevecek bir huyu mu var?
Sevmem.
Niye sevmiyor kız?
Gel.
Hani.
Aa. Kaç sene oldu?
Seviyor.
Bu zamana kadar kaç sene
Kalbi düşman.
Saadettin abi emin ol ikisi de birbirini seviyor.
Fazla kaç sene oldu evleneli?
Milletin yanında
49 senedir
Aynen doğru
sevmiyorum diyor.
sevmiyor adam da. Olur mu
söylüyor.
Yalan.
canım böyle?
Emin ol inanmaz.
Siz ikiniz
İkisi baş başa kalınca var ya şeker gibiler. Şeker şeker.
birbirinizi çok seviyorsunuz.
Murat 44 sene, 49 sene olmuş evlene daha sevmiyor.
size mi naz yapıyorlar?
Nasıl sevmiyor ya?
Allah Allah. Size mi naz yapıyorlar?
Sevecek huyları yoktu ondan.
İki gün köyden ayrıldık biz hanımla. Sarayüzüne gittik. Vallahi lokum gibi böyle lokum gibiler birbirlerine.
Ana
Ah ulan ah.
Edine bir gibi hatırlıyorum.
Evet evet.
<laughs> Öyle mi Ahmet?
O öyle mi bu böyle mi?
Öyle mi? Enişte! Eline büzük gibi misin ki?
Ne yapıyor bu?
Ya mecbur yapacak.
Bak bak!
Nasıl mecbur?
Ekmekleri yapıyor. Anam diyor ne yapmış bana diyor. Bak diyor börekleri yapmış diyor.
Mecbur yapacak.
Ekmekleri kız atıyor boyuna diyor. Arkadaş lan diyor bu karı ne yapıyor bana diyor ya.
Emme sana bakıyor emme.
Sen de konuşuyor, sen de konuşturuyor boyuna.
Süleyman'ın kalbi kalmasın diyor.
Bak.
Yoksa
Ha.
Haydi.
kapıya bacıya yanaştıracak insanı.
Ana!
Ana! Bak sen ne diyor?
Eyvah eyvah.
Bak bak bak.
Eyvah eyvah.
Akrabaların yanında söylediği lafa bak bak.
Yok, yok.
Utanmıyor da.
Bu da Murat'ı.
Enişte! Ay enişte! Kaç senedir bir yastığa baş koyuyorsunuz?
He?
Kaç senedir bir yastığa baş koyuyorsunuz?
Kaç sene oldu evleneli?
Kaç sene mi oldu?
Ha!
Evet.
50'yi geçmedi.
50 geçmedi mi?
49, 49.
<laughs>
49. Bak iyi hatırlıyorum teyze.
Evet.
1976
Ha.
Oh.
4. ayın 15'i.
Vay.
Oo.
1977 12. ayın 17'si benimki de.
Ya.
Benimki de 1977 12. ayın 17'si. Bak hiç unutmuyorum.
Senden bir sene önce evlendim.
Sinop Boyabat.
Sinek boya bak. <laughs>
Emme teyze biraz zayıflamış gibi ya.
Tarihini atarım.
Kim?
Tarihini atarım, tarihini.
Ne olmuş?
Zayıflamış ya biraz.
Tabii canım.
Reklam.
Gerçekten.
Boyabat'a koya gelen daha iyi oldu, daha
Yanında deme de bak.
Yok.
kötüydü.
O zaman daha şey kendi düşünüyor bu sefer de.
Duyum. Aa.
Yeter lan yeter. Daha var mı lan?
Vallahi iyi oldu, daha kötüydü bu İstanbul'dakini.
Var var az kaldı.
Az kaldı. <laughs>
Ha?
İçmesin sigarayı. Ameliyat oldu kalp ameliyatı. İçmemesi lazım, içiyor.
Sigara içmezse 10 numara.
Gel.
Enişte sen hastaneye yattın ya.
Ha.
Teyzem sana üzüldü mü üzülmedi mi?
Üzülmez, oynadı bile.
Ağladı ağladı.
O yalan.
Oturup ağladı. Emin ol ağladı. Ben kendim gördüm kendim.
Yok, inanma, inanmam.
Eyvah.
Timsah gözleri çeşidi değil gerçekti.
Hayır.
Bak işte inan.
Ölecek diye ağlamış.
He?
Evet.
<laughs>
Senin kocan sana dese ki, bak eniştem rahmetli gitti. Sen karıya bırak onu gitti. Sen karıya desen ki aha buna, buna diyor buna.
Ha.
Yanımda. Hasta bu. Baba nasılsın diyor. Öldüğüme yanmıyorsun diyor. Şu yemeyesice yere kaybolasıcıya diyor aylığım kalır diyor. Yanıyorsun diyor. Bu lafı diyen koca sen ne desin?
Onu yanlış anlamışsın sen ya.
Vallahi dedi.
Yok.
Burana çarpılırım dedi.
Dememişti.
Onu yanlış söylemişti,
Dememişti ya.
Ya bırak dedi ben Saadettin be sen de.
yanlış. Öyle bir şey dedin mi baba?
Ne diyor?
Sen ben öyle bir insan mıyım?
Dur bakayım söyle.
Aylığım o kalacak dedi.
Yok.
Öldüğüme yanmıyorum. Maaş buna kalacak diye ona üzülüyorsun demiş. Öyle bir şey dedin mi?
Vallahi yalan.
Ha?
Aha ana.
Yalan yalan ya. Yalan yalan.
Vallahi yalan.
Sen vardır utanmaz.
Ben hatırlamıyorum, öyle bir şey yok.
Ha burada böyle sadece
Ya
Öyle bir şey demez demez bu adam demez.
parçalandı.
bana bak. Ondan tarafı ol, balık gibi olursun.
Yok, ben balık gibi olmam. Ben adaletli konuşurum.
Hayır bu
Yok,
Ben öyle bir şey duymadım.
vardı söyledi.
vallahi yalan.
Ya Ahmet'e
Ben duymadım, duymadım.
O onun söylediğini istiyor.
Yok, ben duymadım.
Yok.
Öyle bir şey yok.
sen yok ya dememişti.
Git.
Demedi, demedi.
Dememiş. Bak benim kafamın ortasına tutma oturuyor.
Demedi. Demedi, demedi.
Dememişti ya. Sen yanlış anlamışsındır.
Değil mi de ya?
Sen yanlış anlamışsın. Hayır, öyle bir şey deme.
Kes sesini.
Demez öyle adam.
Utanmaz. Esra!
<laughs>
Kunduz gibi soktun parayı.
Fındık gibi soktu parayı.
Ya. Tabii.
<laughs>
Şimdi benim ağzımı açtıracaksın da kötüye gidecek iş biliyor musun? Neye gerek oturttuğun yerde?
De.
Vallahi açma. Otur seyretme.
Çekirdeği kabuklar sıcak tabak götürüyor, kabuklar sıcak.
Neyse yine iyisin maşallah. Bırak mevzuyu kapatalım.
Rus'tan dönme bu, Rus'tan.
Birinin adı sen.
De.
Ana.
Baba.
Bize çekmemiş.
Zehra, Zehra.
Gördün mü? Şşş. Gördün mü ne dedi diyor bak. Hadi bakalım. Ben diyorum demedim.
De.
Bir de beni şahit gösteriyor. Demez.
Rus'tan dönme, Rus'tan.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak bugün tartıştık, bir şey yok. Kin yok, dargınlık yok, kırgın yok.
Severek mi evlendiniz teyze siz zamanında?
Tabi tabi de pırasa, bir kucak pırasaya.
De, tabak götürüyor bu çekirdeğin kabukları ne yapacaksın ya?
Enişte sen zamanında severek mi evlendin?
Ha.
He?
Severek mi evlendiniz birbiriniz?
Bırakın ya.
Vallahi yalan. Zoruna.
Zorla mı?
Vallahi zoruna.
Eyvah eyvah.
Zorla mı evlendiniz ya?
Vallahi zoruna.
Kim istedi?
Ya bırakın bunları.
Resimci Fazıl ağa bu sandalyeyi var ha.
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 Yanıma oturtturuyor.
Ha.
Evet.
Bu sandalyeyi bu yana çekiyor.
Anam.
<laughs>
Doğru mu ya? <laughs> Teyze.
Ha, bir dakika kabukları. Ha, tamam. Allah Allah.
Yok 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 yok. Zorla oldu.
Kaç yaşındaydı sorsana.
Kaç yaşındaydın sen?
Ben mi?
Beni sor beni.
Teyzem kaç yaşındaydı o zaman?
Ya bana kaç yaşındaysa.
O zaman niye şey yaptın?
Yok. Anası babası satmış bana ne?
Haydi.
Ya. O zaman belliydi.
Hemen baş.
Ha.
O zaman belliydi Bekir. Lakin babam bana korku idi.
Ne belliydi.
Ne belliydi?
Kızıken belliydi.
Ha?
Kızıken belliydi.
Allah Allah.
Ne böyle?
Ne belliydi, ne belliydi?
Ne belliydi ne?
Ya kafadan sakatmış.
Allah Allah. Eyvah.
Sana kaptırmışlar yani. Sana kaptırmışlar.
Sorma.
Sakat orası.
Vah babam vah.
Kaptırmış da bak bak.
Nasıl kaptırdılar baba sana?
Ahmet, aslan gibi sana iki tane oğlan vermiş.
Evet.
Ya onu kedile de doğuruyor.
Hayda.
Nerede kedi doğru?
Olmadı.
Kedile de doğuruyor.
Olmadı şimdi.
Nasıl olmadı o şimdi? O şimdi o bayanı bak.
Olmadı. Onu kediyle de doğruyor olur mu canım?
Kedi de doğru mu onu? Aslan gibi bak iki tane oğlan vermiş.
Baba cinsine çekmiş de ondan.
Çocuklu olmasa buraya nasıl gelebileceğini?
Ha ha.
Yoksa ana cinsine çekseydi hayır çıkmazdı.
Aha.
Hayır çıkmazdı.
Allah da sana benzemez ya.
<laughs>
Hadi bir hayırlı akşamlar dileyin.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Selam söyle Süleyman Bey. Süleyman Bey iyi akşamlar.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ olun efendim.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun efendim.